Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu bölümde ne yapacağız? İşte öyle ineklerden daha çok bulmaya çalışacağız. Şöyle inekleri de göstereyim. İne, inekten daha doğrusu inekten daha çok bulmaya çalışacağız. Onun dışında demirlere eritip bir şeyler yapmaya çalışacağım işte. Gelişmek için ne yapılıyorsa anlayacağınız. Ama önce benim şu yirmi sekiz tane demiri eritmem lazım. Biliyorsunuz en son bölümde maden yapmıştık. Ve bayağı bir şey çıkmıştı. Çakıl taşı çıkmıştı. İyi sonra vesaire vesaire işte. İyi, biz çakmak yapacağız bu bölümde. Ve ben kovamız nerede? Ha, madene inip arkadaşlar obsidyen yapıp sonra kazıp şey yapmayı düşünüyorum. Nether'a gitmeyi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar Nether'a gidersek orada biraz daha gelişebiliriz. Orada vesaire bir şeyler toplayabiliriz. Ee, nereye koydum ben bunları? Bu değil. Heh. Lan neyse, taklamam meyvelerini alalım. Hop, şimdi şuradan çakmağımızı yaptık. Ama arkadaşlar açıkçası bilmiyorum hani onlar şey alıyor muydu diye. Hmm, neydi? Ee, acaba şeyle oluyor muydu? Demir kazmayla kaz- kazılıyor muydu acaba şu şeyler? Bu arada yemek yiyelim. Obsidyenler. Acaba kazılıyor muydu? Bir tane daha yemiyoruz, tamam. Ben şu şeyleri de bir kırpayım. Makası nereye koyduk? Dur bir dakika, envanterimizi bir düzenleyeyim ben arkadaşlar. Artık bunlarla bir işimiz bitti. Aslında bitmedi. Neyse, şu demir kazma var zaten. Hop, ben şunları bir kırpayım. Şu iki koyunumuz var zaten. Hop, sizi bir kırpayım. Kırptım. Ama bir tane mi çıktı? Çok saçma. Ha, bundan üç tane çıktı. Hoppala, tamamdır. Şuradan da çıkalım. Sizin de yumurtalarınızı alayım ben. Oh oh oh. Tamamdır. Bakalım bunlardan yumurta bir şey çıkacak mı? Hop. Hayır, çıkmadı. Çekilin. Aha, çıktı. Çıktı çıktı. Hop, bir tane daha. Hop. Çekilin. Aha, çıktı, bir tane daha çıktı. Hop. Hadi be, çıkmadı. İki tane çıkardık on taneden. Bence güzel. Ne haber? Hop. Cesur yürek, bal ve pati. En küçükleri pati. Bugün arkadaşlar işte önce şu tarlayı bir toplayayım.
Önce tabii ki de o. Arkadaşlar önce bir tanesinden kazacağım. Demir kazmayla bir obsidyen kazacağım. Önce, sonra öyle oluyor mu diye bakacağız. Ondan sonra da oluyorsa zaten diğerlerini kazacağım demir kazmayla. Hop. Hop. Tamamdır. Allah. Ne oldu? Tamamdır. Siz burada kalın oğlum. Şimdi babacık gidiyor. Şunları şuraya bıraksın babacık. Hoppala. Şunları da şuraya koy. Şunu da şuraya, şunu da şuraya. Bunu koymayacağız, pardon. Bunu buraya. Bunu da işim bitti. Arkadaşlar şunlardan şunlarla ekmek yapacağız. Evet, şu redstone'ları da koy. Bunlarla da bir işimiz kalmadı. Abi. Hmm, şunları da koy. Ve sonra da şu tatlı orman meyvelerini de koy. Bir dakika, toprağımız da varmış. Çok şey var ya envanterde. Hoppala. Şu çakmak taşıyla da bir işimiz kalmadı artık. Hmm, sonra ne yapacaktık? Şunu şuraya koy. Arkadaşlar gözümden kaçırdığım bir şey var mı ya? Ba- eklemek istiyorum. Neyse. Aha bak mesela bu var. Çok şey var yani. Tasarruf etmek istiyorum, anladınız mı? Hop. Koy. Bu çürük kılıcı da koy. Sıfırını başlayalım. Makasla da bir işimiz kalmadı artık, yeter. Hadi çıkalım. Ne haber çocuklar? Hemen buraya bir inelim. Bu arada bayağı bir delik kaçmışız, onu fark ettim. Çünkü en son madende bitirdiğimizde oyundan direkt çıktım yani. Zaten video çekeceğim zamanda da geldim. Anda burada doğdum. Yani nasıl diyeyim işte, orada doğdum gibi bir şey, madenin ortasında. Arkadaşlar bu arada buraya şuraya gitmemişiz. Şuraya gitmemişiz. Ben direkt oradan gitmişim. Haberim yok. O yüzden bu bölümde şu iskeletlerin doğduğu yere de bakacağız. Orada spawner var mı? Ne ayak oralar bakacağız. Hop. Buralar neymiş abi? Hop. Hop. Buralarda biraz demir var. Hop. Demir zengini olduk zaten arkadaşlar. Biliyorsunuz. Aa, ben demirleri almayı unuttum bak. Abicim. Böyle şey mi olur ya? Ya ne yaptık? Son bir kez bakınalım o zaman.
Abicim ben şurada bir tane meşale bırakacağım. Ve gideceğim. Çünkü orada bir şey daha var abi. Ben hissediyorum orada bir spawner var da. Şimdiki görevimiz başka. Niye şimdi oralara? Oo. Vallahi var ya. Ne var? Daha önce gittiğimiz yer mi? Neyse abi ben buraya da bir tane koyacağım. Şunları kır. Gerek yok bunlara. Hop. Şu demirleri alalım. Demirleri al. Demirleri al. Hop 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 hop. Demir zengini olduk zaten artık. Bu demir kazmaya kıyabiliriz artık. O derece. O derece yani. Demir zengini olduk. Tamam. Şurada da bir tane demir var. Hop. O bir tane daha. Şunu şöyle kıracağım. Aa bir tane daha var. Oha bir tane daha. Oha bir tane daha var. Arkadaşlar harbiden on dört tane de demir buradan. Etti sana. Şurada da yoktur herhalde. Aynen. Etti sana hesaplayamayacağım kadar demir. Arkadaşlar şimdi oraya baktık. Buraya bakmadık. Ben gene de aldım. Abi orada bir şey var. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Orada bir şey var. Ya bu ne ya? Ben spawner sandım. Gele gele bu geldi ya. Şuna bak. Hop. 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 Değil mi? De şeyimiz bitti. Şunları da alalım. Tamam. Başka bir şey var mı oralarda? Yoksa gideceğim çünkü. Hop. Hop. Tam iki tane bana buradan çıkmam için yeter de artar bile. Düşmemek için. Anam yetmez de art artmazmış bile. Abi ya. Çok umutlandırıcı. Ama hiçbir şey yok. Mesela buraya gideceğim, hiçbir şey yok. Anca demir, anladınız mı? O yüzden ben şu meşalemi kırıp gideceğim. Nerede meşalem? Heh, heh, dur be.
Tamamdır. Ben meşaleleri kırıp gidiyorum abi. Ama bir şey var var. Bir şey var. Ben hissettim. Ben hissettim, bir şey var. <gasps> Var dedim be. Altın bulduk. İlk görüşte gene demir sandım ama altınmış. Sakın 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 sakın. Allah be. Ya ben yanlış yaptım. Ben neden öyle bir şey yaptım ki? Neyse aldık. Allah, altında lav varmış. Az kalsın atlayacaktım arkadaşlar var ya. Bence bu seviyede elmas vardır. Ne diyorsunuz? Var mıdır yok mudur? Bence vardır. Aha, obsidyen. Vallahi biz onu yapacaktık. O bize yapmış. Abi bunun altında lav var. Ne yapacağız? Şuradan alacağım. Allah yanmadı. Abi ben... Ay. Ay. Oha. Bayağı var. Allah, ben nereye koydum? Şöyle. Çekil çekil. Arkadaşlar bu seviyede elmas var. Ben hissediyorum ya. Bulacağız, elmas bulacağız. Ben bulacağım. Ben final kazışımı yaptım ya. Hadi hadi. Önce arkadaşlar istiyorsanız şunlara bir bakalım değil mi? Şunlar neymiş? Ya arkadaşlar bir de şuradan bir taş kazalım. Tamam. Şimdi bir de şunu, şunu, bir de şunu. Heh. Şimdi bu denemelik için geliyor mu diye bir bakacağım. Bence gelmez ya. Bence gelmez. Ama inşallah gelir arkadaşlar. Daha böyle de gelmesin yani. <laughs> Baksana arkadaşlar iki saatte kazıyoruz. Olmadı videoyu donduracağım, ben kazacağım. Geliyorsa yani. Ama gelmez. Boşuna kazmayayım, gelmez abi. Gelmez, ben illa bulacağım elması. Üç elmas bulacağım. Çünkü şey yapmak için üç elmas lazım. Aman diyeyim abi, düşme. Aman. Aman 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 aman. Hop hop.
Hmm. Buralar nasıl bir yer? Allah, ne oluyor ya? Ne oluyor Allah aşkına? Hop. Abicim, onun meşalem kaldı ya. <gasps> Oha, elmas. Arkadaşlar elması bulduk. Oha, bir tane daha elmas. Arkadaşlar elması bulduk, elması bulduk. Elması bulduk. Dur. Şöyle merdiven yapalım. İki tane. İki tane elmasımız var arkadaşlar. Ben dedim oğlum bu seviyede elmas var diye. Bir tanecik daha verin be. Hadi be. Arkadaşlar ben dedim size bulacağız diye. İşte bu, işte bu. İşte bu. Hop Allah. Düştüm mü? Ben, ben nereden yandım ben? Hop. Neyse, öğrenmek istemiyorum. Nay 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 nay. Hop, burada da demirler var. Demir zengini olduk artık zaten. Allah bir dur be. Hayır. Hayır, lav geldi. Lan bu ne lan? Oğlum her yerden. Oğlum siz nereden nereye? Ha, anladım. Oğlum bir yürü git lan. Aha. Tamam. Şimdi buradan çıkabiliriz. Arkadaşlar bu seviyede bu seviyeye devam edeceğim tabii ki. Çünkü üstteki mağarada hiçbir şey yok. Anca demir buluyoruz. Bunda çıkma sayısı daha fazla. Ya Creeper'cığım zamanı değil be ya. Ne yaptın ki sen şimdi? Her yere iyice bakmam lazım. Bir elmas kaldı ya. Bir elmas ya. Bir elmas kaldı ya. Hadi be gülüm. Orada bir yer daha var. Allah, demir koydum. Ver abi şu demirleri, gözünü seveyim. Ay. Hop.
Hop. Abi bir spawner çıkacak mı? Ya spawner ya demir elmas bak. Vallahi aşağısı kurtarmaz. Arkadaşım benim meşaleler de bitiyor. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Harbiden. Siz... Abicim bak ben sinirlenmeye başlıyorum ha. Abi gene koydum. Allah'ım ya Rabbim. Orada bir şey var. Parkur mu yaptıracağınız bana illa? Yok, illa parkur yapmak zorunda değilim ki. Bak, aynen. Niye ben kendimi bu kadar kastım? Dur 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 dur. Allah. Gidiyorduk. Gidiyorduk. Yalnız var ya yirmi altı tane var. Zaten yirmi altı tane otuz tane falan toplamıştık. Aa, ben kazabildiğim kadar kazacağım artık ya. Harbiden kazabildiğim kadar kazacağım. Ama şurada bir altın var. Valla öyle yani. Kazabildiğim kadar kazacağım. Nereden elmas çıkarsa harbiden artık öyle yapacağım. Çünkü çıkmıyor. Şurada bir altın var ama onu nasıl alacağım? Kaynağını kapatarak. Allah ya. Dur. Hem ışığını kapatacağım. Işık sönmeden, ışığı sönmeden almam lazım onları. Aa, bitmiyor. Zaten burada bir lav kaynağı var. Aynen. Lan. Her yer karanlık, elması görüp geçeceğim diye korkuyorum. Çünkü hep bir şey çıkmıyor, bir şey çıkmıyor, bir şey çıkmıyor. Şimdi bir şey çıkacak ama karanlıkta ve ben onu görmeyeceğim. O yüzden her şeye bakıyorum. Meşalelerimiz de tükenmek üzere. Bitiyorlar. Abi daha demin ne güzel söz dinledim bak. Hadi. Demirleri alacağım bu arada. Neden almıyorsun diye sormayın, alacağım. Abi var ya. Çok uyuzmuş ya. Lan kim vuruyor? Gel gel böyle açığa gel, göster kendine gel. Lan bak lava atacak ha. Lava at lan. Ah sön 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 sön. Su ver. Su nerede su? Söndüm ama. Oy oy oy. Oy.
Ya artık kill çekip eve gideceğim ha. Biraz meşale yapalım. Meşale için kömür toplayalım. Meşale için kömür. Oh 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 oh. Tamam. Şimdi birkaç demir daha toplayacaktık. Nerede onlar? Baba onlar nerede? Pii. Kaybettim onları da. Yalnız ben bu mağarada kayboldum ha. Ben ölüp gideceğim. Hadi bay bay. Bilerek yakmadım ama boş ver. Sabit olmuş arkadaşlar, boş verin. Ay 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 ay. Bu ne maceraydı ya. otuz bir tane demir, üç tane altın, iki tane de elmas. Yani burada da yirmi altı tane var. Bu kömürleri koy. otuz biri de var. Bugünkü toplamımız ya yok ya, ben şey yapacağım. Ee, odun yakacağım harbiden. Ama önce hızlıca şey yapmam lazım. Aa, kalkan yapabiliyoruz. Kalkan bir tane yapalım ilk başta. Sonra çubuk yapalım bir iki tane. Sonra ne yapacağız? Ne yapacağız? Meşale. sekiz tane meşale yapacağız. Yes. Tamam. Evet. Sonra şunu. Tamamdır. Ver şunu da. Yay arkadaşlar, şimdi bu zırhlar kırılmak üzere ama kırılana kadar bekleyeceğim. Şu kemik tozunu da çevirelim. Lazım olur. Hmm, kalkanımızı yaptık. Başka ne yapabiliriz ki? Demir zengini olduk şu an. Ekmek yapalım. Hoppala. Şimdi. Şimdi. Çakmağı buraya koyacağız. Sonra ee, kalkanımızı giyecektik zaten. Ne yapacaktım ben be? Bunu da boşuna aldık. Heh. Bunu koy. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Hop.
Başka gözümden kaçırdığım. Bunlar bir birleşse. Hayatım kurtulur. Aha bir şey. Ben en iyisi çöplerimi atacağım abi. Sadece elimde çöpler kalsın be. Ben elimdeki çöpleri atacağım çünkü. Önce şunları bir koyayım. Lazım olanları. Lazım olmayanları da alayım. Hop hop. İyi, sonra şunu ver. Bunu verme. Bunu ver. Bunu da verme ya. Bunların ikisini birleştir bak. Gözümüzden kaçmış. Hop. Hop. Ve hop, tamamdır. Barut, barutları da bir araya. Bunları direkt şey yapalım ya da. Kalkanı tak önce de. Hop hop hop. Bu arada sadece envanterime lazım olmayanları alıyorum. Hı. Tamam. Tamamdır. Bunları at. Sonra bunu at. Sonra şunu at. Sonra bunu da at. Şunu da at. Bunu da. Bunu da. Arkadaşlar bu yaylar şey olduğu için atıyorum. Çünkü yani ben kendime yeni bir yay yapacağım. Bu bölümde, hatta bu bölümde yaparız. Tamamdır. Buradan zıplasam falan böyle şuraya geçsem gelmiyor. Güzel. Bakalım. Vallahi gelmiyor. Tamamdır. Burada sonsuza kadar kalsın onlar. Belki silinir değil mi? Hadi bakalım. Şimdi. Şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Oha. Harbiden yandınız mı abi siz? Puh. Bütün odunlar gitti gitti gitti. Arkadaşlar son bir kez odun kasalım ve bölümü bitirelim. Hmm, hmm, hmm. Bu bölümde şey yapamadık. Tüh. Yay yapamadık. Ama olsun. Bu bölümde de madenle geçti. Elmas bulduk hatta. Diğer bölümde de bir de maden yaparız. Bir tane elmas lazım çünkü. Hop.
Hop. Orada inek görürsem yazık olacak. Evden koşa koşa giderim vallahi. Buğdayları alırım. Abi bu bölüm hiç bu kadar uzun süreceğini sanmamıştım ha. Ben iki dakikada elması yani bir tapınak, bir şey, gene demir tabi de gene demirden ziyade bir tapınak falan görürüz diye hemen çıkarız zannetmiştim ama harbiden bayağı bir yani bayağı bulduk bir şeyler. Tavuk bol var da koyun ve inek yok. Hala koyunları tamamlamış sayılmayız. Bu arada ineğimden süt alacağım. İyi. Pasta yapmamız için her şey neredeyse tamam. yirmi dört. Ben de altmış dört yaparım ha. Hop. Bu hayatta kalma serisini beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki Minecraft bölümümüzde veya Brawl Stars bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.